Tavuk nasıl yiyor? Evet Annabella senin yemeğini verdiğinde çok seviniyorlar. Evet. Ya bunlar gene kavga. Ya Arya, Lili bir ayrılın ya. Ben dur. Ya bir ayrılın bir kere de o güzelce anlaşın ya. Horoş çekil. Horoş değil onun adı, Maviş. Evet Maviş çekil. Ya niye hep kavga ediyorsunuz? Bizi de kavga ettireceksiniz en sonunda. Ya ama son bir tane kaldı bu ağaçta. Ben aldım, o alıyor. Ben senden büyüğüm bir kere. Hayır ama ilk önce ben aldım. Ya lan. Neyse umurumda değil. Ne yaparsanız yapın. Allah'ım yarabbim. Neyse. Son bir tane yumurta kaldı. Kızım hadi artık kahvaltı için çok acıktı kardeşlerin. Tamam anne al. Tamam. Çocuklar kavga etmeyin. Postersiz duvarlarına. Ay bir de bunu şarkı çıkaracakmış. Ben de hiç genç gözükmüyorum ha. Tavuğu da kaldıralım buralardan. Bak bunları. Tamam. Şimdi bunu yumurta kırayım. Tamam. Tamam. Sonra da hepsi çocuklar için. Ha, ben de bir tane yumurta yiyeyim. Bir tane cidden bir şey olmaz. Allah, tamam. Tamam. Kapat. Tabak lazım. Tabak. Tabaktan boş ver. Yaptım gitti. <laughs> Bu tabak yok başka. Aa, başka tabak yok. Burada da yok. Ben burayı niye açıyorum? Buraya kek yapma yeri. Neyse artık hadi çocuklar gelin. Bunu seninle daha sonra konuşacağız. Buraya koyuyorum. Aa, ne yaptın sen? Alya! Ya ne bağırıyorsun? Karşı komşu gelecek. Ben almıştım onu. Niye alıyorsun? Aa, saçımı bırak. Sen görürsün. Ya saçımı. Ya Allah'ım ya Rabbim şunu yesin. Şimdi ben gidip bunlara dalacağım ha. Bekle ben de geliyorum. Hop.
Dur. Dur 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 dur. Ya kızlar gene de düşüyor. Çocuklar kavgayı bırakıp yemeğe gelin. Hemen. Ayrılın bakayım. Çık. Kızım ne oldu? Anne karnım ağrıyor. E tabi sana öyle saldırırlarsa sen niye karışıyorsun? Ya canımı acıttı.
Video mu çekiyorsun gene?
Evet. Evet. Bu. Sus da videoyu çekeyim.
Kesersin buraları.
Hayır kesemem.
Evet arkadaşlar.
Abi sus. Bakayım.
Dislike atmayı unutmayın.
Abi. Geçin bakayım. Sana ilacını getireyim. Sen hastasın şimdi. Saçım ağrıdı. Saçımı acıttı. Pislik Alya. Kızım. Ne var ya, yalan mı? Abi kız şunu ya.
Pardon, pardon.
Ben de kitap okurum. Ha oku öyle aferin. Ben de o ikisini kahvaltıya çağırayım. Ya abi ya. Abi git içeride dinle.
Baskın olsun.
Sus. Abi. Uf.
Trabzonspor'umuz, Trabzonspor'umuz, o bizim gururumuz, o bizim gururumuz.
Uf, bir bardak açmadık ya. Hadi gelin bakayım. Allah Allah. Seni sevmiyorum. Ben de seni sevmiyorum. Yapmayın çok acı. Geçin bakayım. A, B, C, Ç, D. Geç bakayım. Ben de şunları biraz daha pişireyim, pişmiyorlar. Sütümüzü koy anne. Tamam doldurdum. Senden nefret ediyorum. Ben de seni çok sevmiyorum herhalde. Aa, karnım çok ağrıyor. Dur annemi çağırayım bir dakika. Gel dur. Gel bakayım. Otur. Al. Bardaklarımızı doldurayım. Tamam şimdi sana iyi gelir kızım. Ben de bir tane.
Biraz bu ama asist konusunda biraz
Al kahvaltın.
bilmiyorum, ben sen nasıl değerlendiriyorsun bu asistleri? Ama burada şunu söyleyebilirim aslında. Yani dediğim gibi bir uçuş yaşıyor belli. Radikal değil mi? Radikal. Ya ben öyle düşünüyorum. Ben hani ne kadar söylese de başkan oldu, ben böyle bir şey yapmam, işte radikal karar şeyler yapmam dese de bence burada bir şey vardır. Yani burada bir bazı oyuncuları yani bilerek kestiğini düşünüyorum. Özellikle ve özellikle kesmiş ve oyuncuları
Şimdi akşam oldu, çocuklar pijama. Çocuklar hadi pijamalarınızı giyin.
oynarken bunları mesela kesmesi
Tamam. <clears throat>
Osayi Saydın biraz önce bunu söylemişti. Yani Oğuz Aydın
Yarın yıkanma günü oley.
biliyoruz. Bizim tehdit ediyoruz güçlü oynayan tabii ki. Şimdi Osayi'ye gelince Osayi biliyoruz. 22 maç oynadı toplam. 0 gol 0
Kızım niye kardeşinin pijaması? Ya ama ben onu sevmiyorum ki.
diyorum. Maç en son 0 ne zaman yapmış? Sivasspor'u 10 Kasım'da 4-1 4-1 yendiği maçta.
Senin ya çabuk çık.
Evet.
Gel kızım giy pijama.
10 Kasım'da. Yani bu kadar uzun süre kenarda unutup
Çocuğumu da buraya bırakayım.
sanki böyle biraz daha fazla mücadele takımın, yani mücadele
Hadi anne ben iki çay giyin.
böyle daha fazla baskı kurabilen. Bakaya da geldik. Bali Trabzonspor oyuncusu nasıl hissediyor kendini? Hazır mı?
Tamam.
Bugün yedek soyulacak. Erdem'e gidelim tekrar Kadıköy'e.
Biz takılarımızı çıkarmadık. Al anne, tamam hemen koyayım.
Birlikte hoş geldiniz. Başarılar diliyorum öncelikle.
Tamam. Hadi gelin bugün size hangi kitabı okuyayım? Pamuk Prenses, Pamuk Prenses, Pamuk Prenses, Pamuk Prenses. Tamam hadi yatın.
Maça atmosferi nasıl?
Büyükler üstte, küçükler alta. Heh, tamam. Hangisi bakalım Pamuk Prenses, işte bu. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur zaman.
We are away. And the first thing
Bir kız varmış ve o kız.
we prepare, we have our information, we know how we want to play, and we are ready for the game.
Şunu fırçalayayım uyuyayım.
Aslında tam olarak sizin de bahsettiğiniz gibi zor bir maç olacak iki taraf için de kolay bir maç olmayacak.
Tamam.
Bugün tabii ki iyi bir takıma karşı oynayacağımızın bilincindeyiz ve deplasmanda bir maç oynayacağımızın bilincindeyiz. Hocamız bizi olabilecek en iyi şekilde maça hazırladı. Bütün bilgileri verdi. Biz o maça olabilecek en iyi şekilde hazırlandık. İyi bir maç olmasını umuyoruz.
Pijamamı giymedim.
Kendisi de kadroda bugün. Yedekler arasında kendisinin durumu çok merak ediliyor.
Pijaması mı var?
%100 hazır mı?
Buradaki kıyafetler de dedemin kıyafetleri, dur.
Durumu nasıl Kendisiyle ilgili neler söylemek istiyorsunuz?
Yeah, I feel okay. I feel good.
Bunları çöpe atacağım.
I'm happy after a while I've not been playing, and to come back today and to come from the coach if I I'm really happy to be with the team today in Istanbul for this game.
Aklıma gitti. Ah, uyumuşlar.
Kendimi gayet iyi hissettiğimi söyleyebilirim. Sizin de bahsettiğiniz gibi bu sakatlık arasından sonra yine bugün takımla beraber olmakta çok mutluyum.
Kıyafetleri atmış.
Kulübeyle başlayacağım bugün. Oynayıp oynamama kararı tabii ki hocamızın.
Sarı çiçeklerden şey yaptığı şeyi de atmamış.
Hocamız karar verecek. Son karar tabii ki hocamızın olacak ama bu tür bir maçta İstanbul'da takımla beraber olmak. Maç öncesinde Fenerbahçe Yusuf Akçiçek bizlerle birlikte.
Bugün kıyafet alacağım.
Yusuf, başarılar diliyorum öncelikle. Nasıl hazırlandı genel olarak takımı bugünkü mücadeleye hem fiziksel hem
Kıyafet almaya gideceğim. Aa, anne nereye gidiyorsun?
Öncelikle iyi hazırlandık.
Kıyafet almaya kızım. Ben de gelsem. Tamam hadi sen de gel gel.
En iyi şekilde bir performans gösterip istiyoruz.
Ben de şunu takayım. Gel.
Kolay bir viraj olmayacak. Malum şampiyonluk mücadelesi geçti.
Rastgele bir şey giyeyim. Olmaz kızım, kendi kıyafetini giyeceksin.
Zaman nasıldı?
Tamam.
Ortada mücadelemizi en iyi şekilde yapmak zorundayız. Bugün
Niye benim tokam en arkada ya?
puan güzel günlerde görmedik. Daha
Kardeşlerini sakın uyandırma. Tamam anne.
Çok teşekkürler. Başarılar.
Bugün yıkanma günüm
Öncesinde Fenerbahçe'de
Bugün yıkanma günüm yuppi. Tamam kızım, konuşma konuşma yürü. Yenileri çıkmış. Çok güzel. Yanlış yere gidiyoruz. Çıksana kapıdan. Nah geldik.
Şeyi gördün mü sen?
Merhabalar. Merhaba. Gel. Ay, <gasps> çocuk reyonu. Buradan ne alsam? Buradan kardeşlerime de çekeceğim. Ama Alya'yı almayacağım. Bunu, bunu, bunu. Bir de bunu. Alya'yı almayacağım. 4 tane aldı, haberi yok. Tamam. Aa, çok güzel. Pembe rengi çok seviyorum. <gasps> Kızım dur bakayım, buradan ayrılma. Şurada otur. Çok güzel bunlar. Bunu deneyeceğim. Ne var be?
Böyle bir maçta başarılar diliyorum. Özellikle bugünkü
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Bu ne lan? Beddua oku bir de istersen. Selam. Bismillahirrahmanirrahim. Çık git. Au. O neydi lan? O neydi be? Neyse.
Bizimle beraber olması çok çok güzel.
Tövbe tövbe. Şunu alın ya. İstiyorlar, oraya almayacaklar.
Çok söyleyebilirim.
Ay çok güzel aldım. Mükemmel aldım. Nasıl aldım kızım? Çok güzel.
Arkadaşlar.
Sağ olsun.
Maçla ilgili
Şimdi şuradan bir şeyler de. Ay. Reyonlarda böyle gezmek yasak. Bunu kesin alıyorum ben. Çantayı ver kızım.
Ay kablosu kalmış ha.
Hı, tamam.
Harbiden.
Kabloyu sızdırmışlar.
Bunu da şey alayım.
Evet.
Adı neydi ben? Ya unuttum.
Aa, saksım düştü.
İnsan eşinin ismini unutur mu diyecekseniz yanılıyorum.
Nasıl düştü o? Bunlar hava çok kötü ya.
Aha bunu da alayım. Tamam bu kadar yeter.
Oğlum kadro çok kötü ya Erkan.
Yeter yeter.
Bir yere gidecek misin sen?
Çok aldım ya. Hiç çekme benim param.
Yok niye? Niye?
<laughs> Ali benim orada parmağı koyuyor.
Abo. Lan.
Bu araba niye alınmış? Biz önce almamış mı ya?
Ne alsın?
Bir bakayım ben bunu beğendim ben.
Bunu alacağım. Tamam yeter bu kadar. Ah.
Bayağı beğendim.
Şundan da alacağım.
Lan kafanın soğuk geliyor.
Ne yapıyor? Bunu alayım çocuklara. Tamam hadi gel kızım gidelim. Herhalde oldu. Partiye gel.